Bu videomuzda geçmiş tarihli e-arşiv, e-fatura nasıl düzenlenir bunu göreceğiz. Bunun için örnek değişikliği yapacağız. Yani prefix değişikliği yapacağız. Ve bununla birlikte geçmiş tarihli fatura kesilme işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için satış ekranından parakende veya post satış faturası ekranına giriş yapıyoruz. Siz normal burada hangi ekran üzerinden, toptan satış faturası üzerinden de düzenleyebilirsiniz. Hangi ekran üzerinden düzenleme yapıyorsanız o ekrana giriş yapabilirsiniz. Ekranımız açıldıktan sonra burada örnek olarak bugünün tarihi 13 Temmuz 2023. Bugüne bir fatura kestiğinizi varsayıyorum veya düne bir fatura kestiniz. Bu e-arşiv de olabilir, e-fatura da olabilir. Fakat siz mevcutta biliyorsunuz bir KDV oran değişikliği oldu. Oran değişikliği yapıldığı tarihin öncesine fatura kesmek istiyorsunuz. Yani eski KDV oranından fatura kesmek istiyorsunuz. Fakat burada sistem size izin vermeyecektir. Çünkü o tarihten sonrasına e-arşiv veya e-fatura düzenlendiyse numaratör otomatik olarak ilerlemiş oldu. Geçmiş tarihe fatura kesmenize sistem izin vermiyor. Fakat siz buradaki e-arşiv veya e-fatura önekinizi değiştirerek bu faturaları düzenleyebilirsiniz. Bunun için örnek bir müşterimizi çağıralım. Örnek müşterimizi çağırdık. Günümüzün tarihi burada 13 Temmuz olarak görüntüleyebiliyoruz. Fakat biz KDV değişikliğinin öncesine bir işlem yapacağız. Burada faturamız e-arşiv gönderim şeklini seçiyoruz. Kağıt veya elektronik. Burada e-fatura da olabilirdi. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Biz şimdi bu tarihe bir 7-7 tarihine fatura keseceğimiz için ön eki mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Eğer ön eki değiştirmezsek sistem bizi burada kaydet butonuna bastığımızda uyarı verecektir. Burada örnek veriyorum. Bizim e-arşiv ön ekimiz ERV olarak olduğunu varsayıyorum. Biz burada o numaratörün bozulmaması için aslında yeni bir numaratör, anlık aslında bu numaratör yeni. Örnek veriyorum, buraya diyorum ki cat. Burada sistem sizden şifre isteyecektir. Bu şifreyi de zaten size bu aktivasyon sonrası iletilmiş olmalı. Veya Diva destek mail adresine mail atarak burada 2144 numaralı şifre bilgisini istiyorum diyerek de bilgi alabilirsiniz. Biz burada şifremizi yazıyoruz. Buradan kaydet diyoruz. Şifremizi kaydettikten sonra Prefix kodumuz yazılmış oldu. Burada yapacağımız işlem aslında plasiyerimizi seçmek. Örnek bir ürün seçmek. Ütü diyelim. Evet, burada normal işlemlerimizi yapıyoruz ve kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra eğer yetkiniz varsa o tarihe işlem yapabilirsiniz. Eğer yetkiniz yoksa bu şekilde sistem size bir uyarı verecektir. 10.07 tarihinden öncesine işlem yapamazsınız şeklinde. Eğer yetkiniz varsa burada kaydet butonuna bastığınızda sistem otomatik olarak düzenlediğiniz e-arşivin önekini cat yapacaktır. Cat 0001 numaralı faturanız kaydedilmiş olacaktır. Yine sürekli geçmişe yönelik fatura kesecekseniz ve aynı tarih olacaksa veya sonrası olacaksa burada bir defa kullandığınız için cat önekini yani prefix koduyla devam edebilirsiniz. Cat'i yazabilirsiniz. Eğer mükellefiniz e-fatura mükellefi ise buna tamamen farklı bir örnek vermeniz gerekecek. Örnek veriyorum. E-fatura için de şu şekilde bir örnek verebilirsiniz. Sistem yine burada sizden şifre soracaktır. Şifrenizi yazdıktan sonra burada prefix kodunuz aktif olmuş oluyor. E-faturalar için de bunu kullanabilirsiniz. Yani bunu dediğim burada bir örnek yapmış olduk. Siz tamamen kendinize göre bir örnek belirleyebilirsiniz. O tarihlerde o örneki seçerseniz iki tane örnekiniz olmuş olacak. Geçmişe kestiğiniz faturalarda belirlemiş olduğunuz e-arşiv için e-arşiv örnekini, e-fatura için e-fatura örnekini yazarsanız o tarihlere, geçmiş tarihlere yani faturanızı düzenleyebilirsiniz.